Hafta içi bu kadar bülten, yani gel gel maçları ben size söyleyeyim. Barcelona Mallorca. Yani bu maçın ilk yarı bir olması o kadar kolay değil. Bu maç ilk yarı sıfır bitip ikinci yarı Barcelona'nın bulacağı bir gol ve ikinci golle birlikte iki sıfır skorla bitebilir. İlk yarıda Mallorca oyunu tutacaktır. Barcelona'nın her maçı da paldır küldür üst bitecek değil. dört buçuk gol altında biri alacaksındır. Şampiyonluğa gidiyor bu takım. Bir şekilde maçı kopartacak. Ya bir sıfıra ya iki sıfıra. Ben burada riske gireceğim. Benim ana tercihim İlk yarı bir buçuk gol altı. Alıp almamak senin inisiyatifin. Zaten bir sıfır iki sıfır skorda bitecek diyorum mücadele. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Burada da çok yüksek oran vereceğim ki hatırlarsanız burada ne alırım biliyor musunuz arkadaşlar? Aston Villa'nın takım golünü ilk yarıdan alırım. Bak iki nokta sıfır üç oran var. Benim tek tercihim, ana tercihim Aston Villa ilk yarı başlar ilk kırk beşte. Manchester City'ye bir tane zorlaya zorlaya da olsa bir gol atar. Tercihimi alacağım iki nokta sıfır üç. Yani sen ideal alacaksın, ne alacaksın zaten? Maçın beklentisi bu. Karşılıklı gol var açmış bir kırk üç. Kim almayacak bunu? Herkes bunu alacak. Bunu konuşacak. Gelecek mi? Bence de gelme ihtimali yüksek ama ben girmeyeceğim böyle basit tercihlere. Çünkü bu hafta içi mesaisi o kadar kolay olmayacak bence işler. Bence Aston Villa ilk yarı. Ben de aynı şeyi tespit ettim. K G maçıdır. Bu şekilde düze gitmeyeceğim K G ile. Farklı kullandığım bir tercih var. Çok fazla duymadığınız, bizler tarafından değil genel kamuoyu tarafından çok kullanılmayan bir maç. İlk yarı bir ve iki çifte şans seçeneği. Bakarsanız birinci yarı tıkladığınızda bir ve iki çifte şans seçeneğini alırsanız bir kırk iki gibi bir oran açmış. Aklınıza yatıyorsa bir kırk ikiden bence bu maçın soyunma odasında bir tarafı var arkadaşlar. Soyunma odasına giden iki taraftan biri gülerek gidecek. Zor bir mücadele. Öncelikle gollü bir maç beklemediğimi hatırlatmak isterim. Yani patlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde elendi. Ligde oynamış oldukları son mücadeleye baktığımızda enteresan bir maç oyunu izliyoruz. Yine Valverde'nin şapkadan tavşan çıkardığı bir maç. doksan artı üçte gol atıyorsun. Enteresan bir maç izletiyorsun. Bu Getafe maçında da devam eder. Hani artık Getafe'ye patlama zamanı. Bu bak bu mantığı kafadan silelim. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir oyun yok zaten. Real Madrid'de öyle bir oyun yok. Zor bir maç. İlk yarıda olursa bir gol olacak. Onu da Real Madrid atacak. Benim ana tercihim bu bu arada. İlk yarı Real Madrid bir tane gol atacak. Ya maç sıfır bir skorda bitecek ya da maksimum kaza bela bir kontradan, bir duran toptan vesaire Real Madrid ikinci golü atacak. Ya bir sıfır ya iki sıfır bitirecek maçı. Ondan sonra Real Madrid şampiyonluk yolunda da takılmadı diyecekler, şişirecekler, pişirecekler, milletin önüne koyacaklar.
Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz hafta sonu programımıza. Şöyle günün skor sorusuyla başlayalım. Eyüpspor Galatasaray mücadelesi. Canlı yayına katılan, bekleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Ee, beğeni bırakan, yorum bırakan herkese de hakkını helal etsinler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, günün skor sorusu Eyüpspor Galatasaray. Canlı yayın bittikten sonra skorlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen on arkadaşımızı klas grubumuzda bir hafta boyunca misafir edeceğiz. Güzel bir hafta içinden çıktık. Editlerimiz de yapılmış. Yorum bırakan herkese de çok teşekkür ederim. Canlı yayın bittikten sonra yazabilirsiniz. Şöyle vakti olmayan arkadaşlarımız için artık bu sisteme geçeceğim yavaş yavaş. Çok kıymeti yok çünkü. Hafta içi izlenmeye bakarsak beğeni, performansa bakarsak beğeni. Adam olmayana hiçbir şey anlatmaya gerek yok zaten. Adam olan ne demek istediğimizi anlayacak halimizden, tavrımızdan artık bundan sonra. Altta yazıyor arkadaşlar, o maçları cumartesi günü değerlendirebilirsiniz. Vakti olmayan arkadaşlar alsın çıksın. Ee, hiç şey yapmaya gerek yok. Arsenal maçına eklenmemiş mesela orada. Ee, editin içine Arsenal maçı da K G olabilir diyoruz. Ya olabilir, bilmem ne olabilir falan olabilir filan olabilir. Neyse. Altta yazıyor beş tane maç var. Yanlış bilmiyorsam beş tane maç yazıldı galiba. Tercihlerim bunlar cumartesi için. Pazar maçlarımıza da geçeceğiz. Biz bu arada neler yaptık onları da konuşalım. Hafta içi güzel geçirdik arkadaşlarımızla. Cumartesi pazar şöyle on bin yirmi bin seviyesinde güvendiğim maçlarım var. Bunları katıl grubumuzda vereceğim. Dümdüz beklenen maçları da işte bu editteki maçlardaki gibi kendi götümü yırtmama gerek yok. Açık konuşacağım bundan sonra. Çünkü çok efendilik, çok şey. Ee, artık iyice boku çıktı bu işin. Ee, adı sana belli olmayan, yüzü gözü belli olmayan, ona buna sallayan, onun bunun çocuklarına gidip üç yüz dört yüz beğeniler geliyor. Bizim bu performanslarımıza üç yüz elli beğeniler falan hafta içi. Bu terbiyesizlik olmaya başladı artık. Ee, bu işin boku çıktı. O yüzden ben çok fazla kazımayacağım. Yani sizin bildiğinizi size anlatacağım. Öyle yapıyor zaten genel olarak kamuoyu herkes. Biz kendi kendimizi niye yoruyoruz? Bir kıymeti yok. Konuşmak istemiyorum bunları çok da. Ee, konuşmak gerekiyor. Böyle itici gelip de rahatsız olan arkadaşlarımız da oluyor tabii ki de. İşte yoruma falan filan yazmak yerine WhatsApp numaramız var. Onların da götü yiyorsa şu WhatsApp numaramızdan yazsın bana. Delikanlıysa yorum atmasın. Klavye delikanlılığı yapmasın. Numaram orada. Yazsın. Yiyorsa götü bana yazsın bakayım da göreyim onları. Ee, çok fazla uzatmaya gerek yok. Hafta içi güzel geçirdik arkadaşlarımızla, katıl grubumuzda. Yine cuma günü için bugün Leon Sports'ta anlattığım bir maç vardı biliyorsunuz. Mangallık değil mi? Bugün yine mangallık maçımızı verdik on bin misli olarak. En düşük grubumuza bile, yani Star ve üzerindeki loca gruplarımıza bile on bin misli üzerinde verdik. Onu zaten topluluktan takip edebileceksiniz. Yine YouTube kanalımıza topluluk sekmesinde güzel geçirdik. Hafta içi Torino'nun galibiyetini veriyoruz. iki yirmi dörtten. Genoa Lazio'nun bir buçuk üstüne oran açmış bir otuz iki. üçü tamamlıyoruz bunu. iki doksan altıdan arkadaşlarımız kazanmış.
Loca Türkiye grubu Arsenal Palace Inter Milan maçları ilk yarı üç buçuk üstü kornere on bin mis değerlendiriyoruz. altı bin sekiz yüz lira almış arkadaşlarımız. Avrupa rol kuponumuz var. Avrupa'da ikamet edenler genelde orada ya da Türkiye'de yaşıyordur. Avrupa'da oynuyordur. Onu ilgilendirir. Beni hiç ilgilendiren bir durum değil. Oradaki arkadaşlarımızı yine bir seksenden vermişiz. sekiz bin lira artı yapmışlar. Star Türkiye Real Madrid düze gitmişiz. Çünkü ilk yarı gol atar maç öyle biter diyoruz yayında hafta içi. beş bin misli olarak önermişiz. Kazanmış. Avrupa'ya baktığımızda ona da yine Real Madrid galibiyetini önermişiz. Klas grubunda iki kupon önerdik. iki üç tane kuponumuz yattı. Yani bir aylık süreçte örnek vermemiz gerekirse yirmi beş kupon versek yirmisi gelmiş, beş tanesi yatmış. Ee, beş tane yatanın arkasından işte iki gün üst üste yatmış. Ondan sonra yine iki tane kupon vermişiz. Yani çok iyi bir şekilde gidiyor gruplarımız. Hafta sonu içinde çok iyi çalışmalarımız var. Ee, çok uzun uzadıya burada anlatmaya, konuşmaya gerek yok. üç yüz tane, dört yüz tane beğeni için. Ee, Mangallık Mustafa Bey şeyde var. WhatsApp grubumuz var. Şurada numaramız yazıyor. Sibel Hanım'a yazarsanız mangallık maçlarımız hafta sonu için çok inandığım, çok güvendiğim beş bin on bin seviyesinde önereceğim. Zaten postları göreceksiniz toplulukta. O seviyede maçlarımız. Klas grubunda katıl butonuyla katılabilirsiniz. Videodan gel-, geldiğinizi söylerseniz indiriminiz de var, onu da söyleyeyim. Ee, katıl butonundan katılırsanız Klas'ın cuma, cumartesi, pazar full kuponları verildi. Cumartesi üç tane kuponu var. Pazar iki tane kuponu var. Bugün tek maçım var, çok güvendiğim. O mangallık maç var ya, bugün var. Cumartesi var, pazar var. Onları da Star grubuna katılırsanız, Loca'ya katılırsanız görebilirsiniz. Altyazıda maçlar geçiyor zaten arkadaşlar. Vakti olmayan arkadaşlar alıp ayrılabilirler. Ee, programları artık bu seviyede yapmaya karar verdim. Bu şekilde devam edeceğiz. Kendimizi yormaya gerek yok. Riske girmeye gerek yok. Teşekkür ederim yorum atanlara. Beğeni yorum atanlara ben özür dilerim onlardan öncelikle. Bu davranışlarım hoş değil çünkü. Ee, biliyorum rahatsız ettiğim insanlar değil de kırdığım insanlar oluyor, biliyorum onu. Onlardan özür dilerim, artık buraya kadar geldi yani. Sabır taştı. Ee, bu işin boku falan çıktı. Adamın suratı yok, tipi yok, bir şey yok. Yayınlarını açıyor böyle onun bunun çocukları ona buna sallıyorlar yayınlarında. Böyle insanlara gidip beğeni atıyorsunuz. Ben Leon Sports'u işletiyorum. Oraya bir sürü yayıncı çıkartıyorum. Cebimden bir dünya maaşla adam tutuyorum size yayın izletmek için. Oranın beğenisi düşük. Buraya geliyoruz hafta içi şu maçları anlatıyorum. Beğeniler düşük. Binin altında düşmemesi lazım beğenilerin. Ama hiç kendinize saygınız yok. Kendinize bir gram saygınız yok ya. Tenzih ediyorum yani beğeni yorum atanları. Söyleyeceğiz bunları. Kimse rahatsız olmasın. Çok da diyorum ya, götüne güvenen varsa bak WhatsApp numaramız orada. Arasın delikanlıysa bana ulaşsın. Bana yorum atsın. Bana mesaj atsın. Bak numaramız orada. Yazsın Sibel Hanım, alsın benim şahsi numaramı. Hani o delikanlılar var ya.
Evet, pazar maçlarımıza da geçelim. Fazla tutmaya da gerek yok. Pazarda altyazıda geçen maçlar arkadaşlar, beklentim. Yorum ve görüşünüz varsa, eleştiriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gereksiz eleştiri yapmayın. Bu program niye böyle oldu falan diye böyle yapmamız gerekiyor. Hafta içi program yapıyoruz. Ya üç yüz elli beğeni, insan adamlığından utanır ya. Kaç senedir burada beraberiz ya. Kaç senedir beraberiz ya. En güvendiğimiz maçı çıkıyoruz. Kendi katılımıza, para aldığımız insanlara verdiğimiz maçları yeri geliyor size öneriyoruz. İnsan biraz adamlığından utanır ya. Adam olmayana ne anlatsam boştur ya. Kardeşimiz dedik, canımız dedik, ciğerimiz dedik. Üst perdeden konuşmadık. Doğru mu? Üst perdeden hiç konuşmadık ya. Kim yazdı da kimi kırdık, kimi rencide ettik, kimi şey yaptık. Yayınlarımızı yapıyoruz efendi gibi. Ya bir sürü yayıncı getiriyorum oraya, kanala çıkartıyorum ya. Onların var ya bin bir tane nalet tribi var. Bak onlar hepsi izliyorlar beni. Hepsi benim kardeşim. Söylerim ben ağzıma geleni. Biri diyor ki ben bu hafta onunla yayın yapmam. Öbürkü ben diyor onu paylaşmam yayını. Ben onu yapmam falan. Ben bunların arasında böyle ömrümden gidiyor benim ya. Kimse bunun farkında değil. Arka planda hiçbir şey görmediğiniz için. Onların nazını gazını çekmek. On diyor benim bu hafta işim çıktı. Öbürkü diyor benim karım hastalandı bilmem ne oldu falan. Adam karısı hasta, yayına getiriyorum adamı ya. Bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar uğraş veriyoruz. O basketbol programı yapan çocuklar var. Onları çıkardık, getirdik, götürdük. Bir sürü içerik çıkartıyoruz. Bunların her biri benim götüme giriyor ya. Bu kadar ya. Bu kadar kardeşim. Her biri bana masraf, külfet ya. Cebimden para gidiyor benim. Karşılığı beğeni yok. Abone olmak yok. Beğeni atmak yok. Cumartesi bunlar. Altta geçen tercihler. Görüyorsunuz arkadaşlar tercihleri. Para kazanmak isteyen varsa katıla gelsin. WhatsApp numaramız orada. Gelsin hafta sonu cebini doldursun. Çıksın, keyfine baksın. Açık net söyleyeyim. Bu kadar basit. Gruplarımızı açtığımızdan beri hayatımız boyunca hiç kaybetmedik. Yalan söyleyeceksin abi burada ya. Böyle karaktersiz, namussuzlar var. O namussuz olacaksın, şerefsiz olacaksın. Alışmışsınız çünkü öyle namussuzlara, şerefsizlere. Öyle olacaksın ya. Hepinize güzel hafta sonları arkadaşlar. Allah'a emanet olun.